Hazır olun, çünkü şimdiye kadar gördüğünüz her şeyi unutturacak, nefes kesici bir doğa harikasına doğru yolculuğa çıkıyoruz. Pasifik'in kalbinde, Hawaii'nin el değmemiş adalarından birinde saklı, dünyanın en görkemli sırlarından birini keşfedeceğiz. Bu sadece bir şelale değil, bu doğanın gücünün ve güzelliğinin zirvesi. Bu Oloʻupena Şelalesi. Dünyanın en yüksek ve en ücra şelalelerinden biri olan Oloʻupena, adeta bir efsane gibi yükseliyor. Onunla tanıştığınızda gezegenimizin hala ne kadar keşfedilmeyi bekleyen mucizelerle dolu olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Bu muhteşem doğa harikası, Hawaii takımadalarının en az bilinen, en vahşi ve en büyüleyici adalarından biri olan Molokai'de yer alıyor. Molokai, dost ada olarak bilinse de aynı zamanda el değmemiş doğasıyla da ün salmıştır. Oloʻupena Şelalesi, Molokai'nin kuzeydoğu kıyısında adanın en dramatik ve erişilemez bölgelerinden birinde gizleniyor. Burası, Pasifik Okyanusu'nun hırçın dalgalarıyla buluşan devasa uçurumların hüküm sürdüğü bir yer. Şelale, Kalaupapa Yarımadası'nın denizden yükselen, binlerce yıllık jeolojik oluşumların eseri olan devasa uçurumlarından aşağı dökülüyor. Bu uçurumlar, adanın volkanik geçmişinin ve erozyonun inanılmaz gücünün bir kanıtı. Molokai, Hawaii'nin diğer adalarına kıyasla çok daha az gelişmiş, bu da onun doğal güzelliklerini ve vahşi yaşamını korumasına olanak tanımış. Adanın engebeli arazisi, yemyeşil vadileri ve kristal berraklığındaki suları burayı gerçek bir cennet köşesi yapıyor. Şelaleyi çevreleyen manzara, kelimenin tam anlamıyla baş döndürücü. Bir yanda sonsuz Pasifik Okyanusu, diğer yanda ise bulutlara uzanan, yemyeşil bitki örtüsüyle kaplı, dik ve sarp uçurumlar. Bu, doğanın en cüretkar sanat eserlerinden biri. Oloʻupena Şelalesi'nin en çarpıcı özelliği, inanılmaz yüksekliği. Yaklaşık 900 metre, yani dünyanın dördüncü en yüksek şelalesi unvanını taşıyor. Bu, Empire State binasının neredeyse 3 katı bir yükseklik demek. Bu devasa su kütlesi tek bir düşüşle değil, tiered veya basamaklı bir yapıya sahip. Su, uçurumun farklı seviyelerinden adeta dev bir merdivenden iner gibi kademe kademe aşağı akıyor. Bu, ona eşsiz bir görsel dinamizm katıyor. Şelalenin su kaynağı, Molokai'nin iç kesimlerindeki dağlardan gelen bol yağmur suları ve sayısız akarsu. Adanın tropikal iklimi, bu devasa şelaleyi besleyen sürekli bir su akışı sağlıyor. Ancak Olo'upena'nın akışı mevsimsel olarak değişebilir. Özellikle yağışlı mevsimlerde şelale tüm ihtişamıyla coşar ve suyun gücü adeta yeri göğü inletir. Kurak dönemlerde ise daha zarif, ince bir tül gibi süzülür.
Suyun uçurumdan aşağı inerken rüzgarla dans edişi adeta bir görsel şölen sunar. Binlerce damlacık havada asılı kalarak sis ve sprey bulutları oluşturur, bu da şelaleye mistik ve büyülü bir hava katar. Oloʻupena adının tam anlamı hakkında kesin bilgiler olmasa da, yerel halkın bu tür doğal oluşumlara verdiği isimler genellikle derin kültürel ve tarihi anlamlar taşır. Bu isim, şelalenin Molokai'nin ruhundaki yerini yansıtıyor olabilir. Oloʻupena Şelalesi'nin çevresi, el değmemiş bir ekosisteme ev sahipliği yapıyor. Bu bölge, Hawaii'ye özgü, başka hiçbir yerde bulunmayan endemik bitki örtüsüyle kaplı. Yemyeşil eğrelti otları, nadir orkideler ve tropikal ağaçlar adeta bir botanik bahçesi oluşturuyor. Bu vahşi ve izole bölge, aynı zamanda birçok yaban hayatı türü içinde bir sığınak. Özellikle Hawaii'ye özgü, rengarenk kuş türleri bu yemyeşil cennette özgürce uçar. Onların melodik şarkıları şelalenin uğultusuna eşlik eder. Böylesine hassas ve eşsiz bir ekosistemin korunması büyük önem taşıyor. Oloʻupena ve çevresi, insan etkisinden uzak kalması sayesinde doğal dengesini koruyabilmiş, bu da onu gezegenimizdeki en değerli doğal miraslardan biri yapıyor. Şelalenin uzaklığı ve erişim zorluğu, insan etkisinin minimum düzeyde kalmasını sağlamış. Bu sayede Oloʻupena, binlerce yıldır olduğu gibi doğanın kendi ritminde varlığını sürdürüyor. Burası, doğanın gerçek gücünü ve kırılganlığını aynı anda hissettiğiniz bir yer. Oloʻupena şelalesine karadan ulaşmak neredeyse imkansız. Molokai'nin kuzey kıyısındaki sarp uçurumlar ve yoğun bitki örtüsü burayı yürüyerek veya araçla erişilemez kılıyor. Bu da şelalenin gizemini ve el değmemişliğini daha da artırıyor. Bu muhteşem şelaleyi deneyimlemenin tek yolu havadan veya denizden. Helikopter turları veya özel tekne gezileri bu gizli devi görmenin en iyi ve aslında tek yolları. Bu, Olo'upena'yı görme deneyimini daha da özel kılıyor. Bir helikopter turuyla şelaleye yaklaşırken hissedeceğiniz heyecan tarif edilemez. Havadan şelalenin devasa boyutunu ve çevresindeki uçurumların dramatik yapısını tam anlamıyla kavrayabilirsiniz. Bu, hayatınızda bir kez yaşayacağınız bir deneyim. Denizden yapılan tekne turları ise şelalenin heybetini farklı bir perspektiften sunar. Okyanusun ortasından, devasa uçurumların arasından aşağı dökülen suyun gücünü ve güzelliğini hissetmek adeta bir rüya gibi. Şelalenin büyüklüğünü tam olarak anlamak için çevresindeki tekneler veya helikopterlerle ölçek karşılaştırması yapmak gerekir. Bu devasa su kütlesinin yanında insan yapımı her şey ne kadar küçük ve önemsiz kalıyor, bunu görmek gerçekten şaşırtıcı. Böylesine muhteşem bir doğa harikasını kaydetmek, özel ekipman ve uzmanlık gerektirir. Dronlar, helikopterlerden çekim için stabilize kameralar ve su geçirmez ekipmanlar bu eşsiz görüntüleri yakalamak için vazgeçilmezdir. Her bir kare büyük bir özenle çekilir.
Çekim yaparken karşılaşılan zorluklar da azımsanmayacak kadar çoktur. Şiddetli rüzgarlar, sürekli oluşan sis ve deniz spreyi, değişken hava koşulları çekim ekibinin işini oldukça zorlaştırır. Ancak bu zorluklar ortaya çıkan görüntülerin değerini artırır. Farklı açılardan çekilmiş görüntüler, Olo'upena'nın tüm ihtişamını gözler önüne serer. Uzaktan çekilen geniş açılar, şelalenin genel manzarasını sunarken, yakın çekimler suyun gücünü ve detaylarını yakalar. Yukarıdan ve aşağıdan çekilen görüntüler ise farklı perspektifler sunar. Çekim zamanlaması da görsel etki açısından kritik öneme sahiptir. Sabah güneşi, şelalenin üzerine altın rengi bir ışık düşürürken, öğleden sonraki ışık daha dramatik gölgeler yaratır. Günün farklı saatlerinde çekilen görüntüler, şelalenin farklı yüzlerini ortaya çıkarır. Oloʻupena Şelalesi sadece bir su kütlesi değil. O, Molokai'nin el değmemiş doğasının, vahşi güzelliğinin ve gizeminin canlı bir sembolü. O, gezegenimizin hala ne kadar keşfedilmeyi bekleyen harikalarla dolu olduğunun bir kanıtı. Bu muhteşem şelale bize doğanın gücünü, güzelliğini ve kırılganlığını hatırlatıyor. Olo'upena'yı görmek sadece bir manzara izlemek değil, aynı zamanda doğanın kalbine yapılan bir yolculuktur. Molokai'nin bu gizli devi sizi bekliyor. Belki bir gün siz de bu eşsiz güzelliğe tanıklık etme şansına sahip olursunuz. Unutmayın, doğanın bu tür mucizeleri korunmayı ve saygı duyulmayı hak ediyor. Oloʻupena Şelalesi bize bu gezegendeki yerimizin ne kadar küçük olduğunu ve doğanın ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gösteriyor.